Gözlerinde bir ay pırıltısı, yüzünde can bulan bir aydınlık, dudaklarında mahir bir bestenin izi var. Biliyorum, biliyorum da sen hiç öpüldün mü yüreğinden? Bilmiyorum. Cesaretin çoktur aşkta, eyvallah. Direnmekse en alası sende, savaşmaksa senin işin. Olmaz kimseye eyvallahın, alnın açık, yüzün ak. Biliyorum, biliyorum da sen hiç öpüldün mü yüreğinden? Bilmiyorum. Omuzladığın yükler ağırdır. En yakın bildiklerin kördür, sağırdır. Söylesen duyamazlar. Duyamazlar çığlıklarını, kaderindir, kaderindir çek derler. 32 kısım tekmili birden. Doluyor, doluyorum da sen hiç öpüldün mü yüreğinden? Bilmiyorum. Dilinde anlamını bilmediğin kaç milyon sözcük var ki senin? Sevda derim, omuz silkersin. Aşk derim, boynun bükersin. Canım derim, iç çekersin. Yıkıp geçiyorken gönül dağlarımı, bir seher vaktinde sen hiç, sen hiç öpüldün mü yüreğinden? Bilmiyorum. Nedir seni bana, beni sana bağlayan? Gündüzü geceye, yokluğunu zindana çeviren?
Hele sen de bir düşün. Yüreğinden kopup geleni dinle. Zor gelirse haykırmak, zor gelirse dokun yüreğime. Can bul dilediğince, söyle bir çırpıda. Sen de sor istersen. Ya sen hiç öpüldün mü yüreğinden? Bu yürekte yokluğunun ölüme eş olduğunu, adını andıkça boğum boğum boğulduğunu sözcüklerin, bu yüzden sensizliği anlatamadığımı bile bile, nasıl susmaları seçer insan? Nasıl? Ve nasıl yanıtsız kalır sorum? Sen hiç öpüldün mü yüreğinden? Bir yalnızlık türküsü düşerse diline, bir ağıt olur her dizi. Özlemin acısı otağı kurar içine. Yakınırız aynı dilden, sakınırız aynı dilden, dokunuruz aynı dilden, okunuruz aynı dilden. Bağışla merakımı, bağışla. Sahi sen hiç öpüldün mü yüreğinden? Kendinden geçercesine, kendinden geçercesine. Bilemedim, bilemedim.